Bir Arap atı olarak dünyaya gelmiş. İsmi Turbo. Bu Turbo at yurt içinde, yurt dışında bütün yarışlarını kazanmış. Tek 31 yarış koşmuş, 28'ini kazanmış. Ve daha sonra da şahıslarda, özel sektörde ve TİGEM'de aygırlık yapmıştır. Yurt içi, yurt dışı spermleri satılmıştır. O Turbo'nun son velayeti de biz de Güçlü Turbo olarak yetiştiriyoruz. İnşallah bu sene 2 yaşını doldurdu. Yarışlara hazırlanmak üzere hipodromlara götüreceğiz. Şu anda burada sadece bakımları oluyor ve büyük padoklarımız var. Padoklarda kendisi koşup yarışlara hazırlanıyor. Şimdi turbo taylarının %70'i 80'i başarılı olmuştur. İnşallah bizimkisi de olacaktır yani. Turbo olarak yok. Anneden kardeşleri çok.
Babadan kalan.
Babadan yok. Babadan bu sene eşleştirecektik annesini gene. Babası 16 yaşında öldü. Dur. Taylı. Dur lan.